Herkese Romanya Bükreş'ten selamlar arkadaşlar. İsmim Kazım Şener. Bugün ev için haftalık alışveriş yapıyorum. Bakalım ne kadar tutacak. Hep birlikte inceleyelim. Şimdilik bir box altılı 1,5 litrelik Borsec mineral suyu aldım arkadaşlar. Bir tane çocuk için 5 litrelik su. Burada bir tane Mirinda, bir tane Pepsi Light, iki tane de Cola Zero. 1.25'lik. Çocuk mangoyu çok seviyor arkadaşlar. O yüzden 4 adet mango alacağım. Görmüş olduğunuz gibi. 2 kilo muz alacağım arkadaşlar. Şöyle muzu alırken arkadaşlar burada kendiniz tartıyorsunuz. Büyük ihtimalle Türkiye'de de vardır. Buradan muza basıyoruz. Buradan çıkan fişi alıyoruz. Poşetin üstüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. 1 kilo vişne arkadaşlar 23.99. Yani 80 TL yapıyor. Sokakta aynı vişne, yani pazarda aynı vişne 8 leyden satılıyor arkadaşlar. Aşırı derecede alışveriş marketleri, mağazaları pahalanmaya başladı. Artık yaz sezonu da geldiği için pazardan alışveriş yapmak daha mantıklı arkadaşlar. Karpuz gelmiş Yunanistan'dan, kilosu 3.29 lei. Ne zaman Türkiye'den gelecek o zaman alacağım karpuz arkadaşlar. 2 adet Türk domatesi alacağım, çeri. 1 adet brokoli alıyorum. 1 adet karnabahar. 7-8 adet acı biber. Türkiye'den gelmiş mis gibi. Yeşil soğan 1.79. 3 adet de bundan alıyorum. 3-4 tane armut alıyorum arkadaşlar. 4 adet armut aldım. Buradan geliyorsunuz, meyveye basıyorsunuz. Sonra pereyi buluyorsunuz arkadaşlar. Burada 8.75. Burada yazdıkları şu mesela kilogram fiyatlarını bu makineden geçiriyorsunuz ama bu kat yazanları şu şekilde, bunları kilogram fiyatını tartmanıza gerek yok. Kasada ona göre işlem yapıyorlar zaten.
Kızarma.
Cipsi bio, kızartılmış değil arkadaşlar. Diyet için. Bizim hanım bunlara aşırı derecede para veriyor. Burada bir tane bio bisküvit. Bu çocuk için mi?
No, kızarma ekmek.
Evet, kızartılmış ekmek. Senin için.
O çocuk için onu sordum.
Mă, you say
Şu gördüğünüz 40 gramlık cips arkadaşlar 10 lei. Değmez ama işte insanlar diyet olduğu zaman, bio olduğu zaman ona göre veriyor fazladan. Buradan süt alacağız. Keçi sütü değil mi? Buradakiler inek sütü. Keçi sütü alıyoruz çocuk için. Bu afacan fare için. Görüyorsunuz çok da gayet keyifli. Çoğu alışverişin %80'i zaten bunun için. Tüm ürünleri bio almaya çalışıyoruz zaten. Burada bio bölümüne geldik arkadaşlar. Burada fiyatlar biraz daha uçuk geliyor size. Ben hep bu ürünlerden aldığım için o yüzden biraz pahalı olabiliyor. Ama tabii bio istemezseniz o fiyatlar tabii ki düşecek. Onları da göstereceğim. Bunları mesela aldığınız zaman içini kontrol edin arkadaşlar. Bazıları kırık olabiliyor. Mesela natural beyaz yoğurt 2.30 lira arkadaşlar. Bu küçük olanlar ise 0.95 lei. Yani 3.5 TL. Şu gördüğünüz küçük yoğurt. Büyükler ise 10 TL. Evet, Romanya'nın en güzel peyniri Telemada Vaka inek peyniri arkadaşlar. Burada fiyatı 13 lei. 350 gram fiyatı. Burada süzme peynir var. Ekmeğe sürüyorsunuz böyle. Fiyatı 200 gramı 6.95. Fiyatlar gerçekten arkadaşlar aşırı derecede uçtu bu sene. Yani geçen sene biz aynı alışverişi 400 liraya verirken şu anda toplamda 600 liraya 700 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Burada eğer 30'lu yumurta isterseniz mesela 14.90. Eğer bio alacaksanız 10'lusu 14.90. Yani kalitesine göre her şeyin fiyatı değişiyor gördüğünüz gibi. Burada 30'lusu 16.90. Şöyle bir gösterelim. İki tane keçi sütü alacağım. Artesana markalı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da bio arkadaşlar. Fiyatı 14 lira. 4 tane de keçi yoğurdu alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi keçi sütü anneden sonra en sağlıklı süt. Kaşkaval doti, yani kaşar peyniri arkadaşlar. 740 gramı 17.10 lei. 17 lei yani. Şöyle hızlıca kaşar peyniri fiyatlarını göstermek istiyorum. 18.50 kaç grammış? 500 gram arkadaşlar. 55 TL. Burada ben bir tane almıştım. Nereye gitti o?
17.10 48 TL. Burada var başka. Şu görmüş olduğunuz 300 gram arkadaşlar. Fiyatı 45 TL. Sürekli fiyatlar Türk TL'ye göre değişkenlik gösteriyor. Yani Türkiye'de bir gün fiyat Euro 17 oluyor. Bir bakıyorsunuz diğer gün 19 olmuş. O yüzden hiç sağlıklı bir fiyat verilmiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi inek peyniri 400 gram 52 TL hemen hemen 48-49 TL arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de söylüyoruz fiyatlar uçtu, bundan haberimiz var ama gerçekten bu Romanya'da son 4 ay içinde fiyatlar aşırı derecede burada da uçtu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi süt fiyatları var arkadaşlar. 1 litre süt 5.10 lira. Türkiye fiyatı 18 TL. Benim toplamda alacağım ürünler bu kadar arkadaşlar. Zaten çocuk için alışverişe geldik. Kendimiz için de birkaç şey aldık. Su falan aldık. Bakalım kasada görüşmek üzere. Benim tahminim burası 400 liraya yakın bir para tuttu. Hep birlikte görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 62-63 tane kasa var. Deli gibi sıra var. Neyse şuraya geçelim artık. Gördüğünüz gibi dünya kadar kasa var ve deli gibi sıra var arkadaşlar. Ve buradaki çalışan personelleri, kasiyerleri göstereceğim sizlere. Yaş ortalamaları 50 yaş üstü arkadaşlar. Yani genç burada kasiyer bulamazsınız. Buradaki bu işlerde çalışan insanların %90'ı hep yaşlı. Genç insan yok. Eğer burada alışveriş yapacaksanız olabildiğinizce az ve çok şekilde çok şeyler alın arkadaşlar. Eğer sık sık alışveriş yapacaksanız ömrünüzün yarısı kasada geçebilir. Gerçekten buranın insanları o kadar çok sabırlı ki ben sabredemiyorum. O kadar yavaş hareket ediyorlar ki BİM'de veya A101'e gittiğiniz zaman bir insan maksimum 3 dakika bekliyorsa burada ben günü geldi yarım saat bile beklediğim zamanlar oluyor arkadaşlar kasada. O yüzden dikkat edebildiğiniz kadar dikkat edin bu konuya. Çok fazla sık sık alışveriş yapmayın. Bakalım ne kadar tutacak. Bu çekmiş olduğum videodan haricinde arkadaşlar eşim iki parça ürün aldı. Bir tanesi pastırma, et pastırma.
300 gram 16.12 lei. Bir de Red Bull aldı. 25'lik, 0.25'lik arkadaşlar. Toplamda gördüğünüz gibi fiyatı 282 lei arkadaşlar. 282 lei şu gördüğünüz ürünler Türkiye'de 1000 TL yapıyor. Ama tabi burada önemli olan birim. Yani burada bu ürünleri aldığınız zaman ki gördüğünüz gibi ürünlerin çoğu %90'ı hepsi bio arkadaşlar. Zaten %90'ını oğlum için aldım. Ürünlerin hepsi bio olduğu için %20 %30 daha pahalı arkadaşlar. O yüzden 282 lei beni şaşırtmadı. Ben daha çok bekliyordum. Dediğim gibi son yıllarda da gerçekten <laughs> Romanya'da da aşırı derecede bir pahalılık var. Ama Türkiye kadar olmasa gerek diyorum. Alışveriş arabanızı da markette buraya getiriyorsunuz. Şunu takıyorsunuz arkadaşlar. Şunu takıyorsunuz. Buradan Romanya'nın 50 banını alıyorsunuz ki diğer gelecek kişi de aynı şekilde buradan alıp şöyle güzel bir şekilde bıraksınlar. Yani çevrede görüntü kirliliği olmaması açısından iyi bir şey. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Gelecek videoda görüşmek üzere.